Ne gerizekalısın ya.
<laughs> Oğlum içime işlemiş değil.
Diyorum ki daha büyük bir evim olsa, hani evde yatılı bir abla olsa, yardım etse her şeyime, yemek yapsa, ütü olsa falan filan. Diyor ki öyle çok zor olur. Ben mesela çalışamazdım öyle. <laughs> Dedim ki ben çalışmayı hayal etmiyorum. Hayatımı kolaylaştıracak. <laughs> Hayallerimiz böyle.
İki arkadaşın hayalleri bile ne kadar orta. Ama ben hemen çalışanın yerine kendimi koydum. Vaktin yok, saatin yok, dükkan değil kapısını çeke de gidesin.
Allah Allah ya.
Her an ev sahibi üst kattan seslenebilir. Aa, zor iş ben yapamam. <laughs> Hayır bu arada sanki iş teklifini bana sunmuş.
Gel istersen yolunu da veririm yani.
<coughs> Ben taksiyle gelirim zaten. <laughs> Ben indi bindi gelemem. Çayın benim için her an içilebilecek bir içecek olduğunu artık bilmeniz gerekiyor. Lahmacun, pizza, dürüm.
Ama çok saçma yani. Pizzanın yanında çay.
Az önce içtim.
Bakın hizmet ediyorum. Tabağınızı alayım Kadir Bey.
Ah canımsın ya. Bir tabak aldı önümde.
Şunu da alayım Kadir Bey.
Ama ben çayımı, bu şimdi kalk git demek yani. Misafirin önünden Allah'ım belanı ver.
Kadir Bey pardon.
Misafirin önünden tabak alındı mı ne demek? Kalk git demek.
Lan yemeğe kaldırdım. Tabağı ne yapacaksın?
İşte bu kadar da güzel bir ev sahibi.
Tabağı ne yapacaksın? Masayı mı yiyeceksin?
Ağzımın tadıyla şurada bir bardak çay mı içeceğim sessiz sessiz. <laughs> Kıçını yut kıçını. Edepsiz. Ay, bir bardak çayı haram ediyorlar insana. Zaten yapay zekayla uğraşmaktan terledim.
Neyse bir şey diyecektim, demeyeceğim. Yuttum içime. Attım içime. Ya ona para versem neymiş bak. Ekranın orada CapCut görünüyormuş.
CapCut değil, CapCut.
Ne? Ha, CapCut görünüyormuş.
Ya Allah bak, paran olmasa diyeceğim tamam yazık çocuğun üstüne gitmeyeyim. Ben vereyim ya. Çok bir şey değil, yıllık alayım sana. Sürekli reklam
Kaç para? Hayır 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 hayır, gayet güzel. Paran varsa altın al altın. Çere çöpe yatırmayı öldürecek.
Bende paralı hali var. Bana yollarsın videoları, ben montajda atarım sana. İçim el vermiyor böyle nenem gibi paylaşıyorsun.
Hiçbir şey olmaz, bedava. Sonuna kadar kullan. Bütün programların ücretsizlerin dibine kadar kullanıyorum. Ben bir saat YouTube reklamı dinliyorum. Gene de hayatta premium almam.